Merhabalar arkadaşlar. Bugün size kasa noksanı ve kasa fazlası hesaplarından bahsedeceğim. Hangi durumlarda kasa noksanı olur, hangi durumlarda kasa fazlası olur ve biz bunları muhasebe kayıtlarına nasıl işleriz? Şimdi baktığımda ben dönem sonlarında şirketin fiili kasasını sayarım. Yani fiili kasası dediğim şirketimde bulunan e, benim kasamdaki paradır. Fiili kasasını saydım. Fiili kasasını saydıktan sonra muhasebe kayıtlarımdaki kasa hesabına giderim. Kasa hesabının borç kalanıyla benim fiili kasamdaki tutar birbirine eşit mi değil mi buna bakarım. Peki böyle durumda fiili kasadaki bulunan tutar kasa hesabının borç kalanından azsa ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Kasa noksanı diyeceğim. Peki kullanacağım e, muhasebe hesabım ne olacak? yüz doksan yedi sayım ve tesellüm noksanı hesabı ilk açılışta borç kaydını atmış olacağım arkadaşlar. Peki kazı, e, kasa fazlası olursa ne olur? Kasa fazlası, yine ben fiili kasamı saydım. Fiili kasamdaki tutar kasa hesabının borç kalanından fazlaysa, yani büyükse, o zaman da ne olacak? Ben diyeceğim ki benim kasa fazlam var. O zaman üç yüz doksan yedi sayım ve tesellüm fazlalığı hesabını alacaklandırarak ben kasa fazlası işlemimi kayda alacağım. Bunları iki tane örnek hazırladım sizler için. Karşılıklı nasıl yaptığımıza bakalım. İlk önce kasa noksanı ile ilgili örneğimize bakalım. Kasa noksanındaki örneğimde arkadaşlar ben fiili kasaya gittim, saydım. Fiili kasada neyim var benim? yüz bin lira param var. Bir de kayıtlarıma gittim. Kayıtlarımdaki kasa hesabıma şu on bin lirayı görmeyin şurada. Ne kadar varmış arkadaşlar? Borç kalanında yüz on bin lira varmış. Peki bakıyorum, fiili kasam benim neyimden daha az? Kasa hesabımın borç kalanından. O zaman ben burada diyebilirim ki kasa noksanım var. Peki ben bu kasa noksanını nasıl kayda alacağım? yüz doksan yedi sayım ve tesellüm noksanları hesabını borçlandıracağım. Ne kadar aradaki fark? yüz on binden yüz bini çıkardım, on bin. on bin lira benim kasada noksanım var. O zaman kasa hesabını ne yapıyorum arkadaşlar? Ben hangi kasa hesabımı? Fazla görünen kasa hesabımda, yani benim kayıtlarımdaki kasa hesabında alacaklandırarak on bin lira kasa noksanı kaydımı atmış oluyorum. Hemen büyük defterime bakayım. Daha önce yüz on bin liraydı borç kalanım. Ben buraya on bin lira alacaklandırdığım zaman baktığımda yüz bin lira oluyor. Ne ile eşit olacak arkadaşlar? Fiili kasadaki yüz bin lirayla. O zaman ben bu işlemimi atınca muhasebe kayıtlarımı da doğru işlemiş oluyorum. Devam ediyorum. Benim bunun nedenini araştırmam gerekiyor. Yani ben bunu bir, e, bir yanlış bir şey yapmışım.
Bunu düzeltmem gerekiyor. Baktığımda arkadaşlar bunun nedeni belli. Ben buldum araştırmalarıma göre diyorsak eğer, mesela satıcılara ne yaparız arkadaşlar? Baktım satıcılara olan borcum ödenmiş. Ben bu parayı vermişim fiili kasadan. Fakat ben bunu muhasebe hesaplarına geçirmeyi unutmuşum. O zaman muhasebe hesaplarımdaki para ne oluyor? Fiili kasadan daha fazla görünüyor. Ne yapıyorum? Hemen bu işlemimi düzeltmem gerekiyor. üç yüz yirmi satıcılar hesabını borçlandırıyorum ki ona da olan borcum azalsın. yüz doksan yedi sayım ve tesellüm noksanları hesabını alacaklandırarak on bin lira kapatıyorum. O zaman diyorum ki nedeni belliyse bunu araştırıyorum. Satıcılarsa satıcılar, personelse personel ya da herhangi bir nedeni varsa o nedene ait hesabı borçlandırıp karşılığında ben yüz doksan yediyi alacaklandırarak kapatıyorum. Ya da aradım aradım nedenini bulamadım. Hiçbir şekilde bulamadım. Ben bu yüz doksan yediyi açık mı bırakacağım? Tabii ki de açık bırakmayacağım. Geliyorum nedeni bulamadığım noktada ben bu parayı arkadaşlar noksan ya e, kasa hesabım. Ne yapacağım ben bunu? altı yüz seksen dokuz diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabını on bin lira yazacağım ve yine yüz doksan yediyi alacaklandırarak kapatacağım. Diyorum ki eğer noksanlığın nedenini bulamazsam zarar hesabına ben kasa noksanı tutarını atıp bu hesabımı kapatmış olurum. Peki diğer örneğimize bakalım. Kasa fazlası örneğimiz. Yine gittim fiili kasamı saydım. Ne kadar? yüz yirmi bin. Sonra gittim kayıtlarıma baktım. Kayıtlarımda ne kadarmış? yüz bin lira. Yani benim şu mavi kısmı görmeyin yirmi bin lira olan yüz bin lirada ne varmış arkadaşlar? Benim kasa hesabımın borç kalanında da yüz bin lira görünmekte. Bakıyorum e, fiili kasam nereden büyük? Kasanın borç hesabından büyük. O zaman ben burada diyebilirim ki kasa fazlası hesabını çalıştıracağım. Ne kadar aradaki fark? yirmi bin lira fiili kasamda fazla bir para görünüyor. Bunu düzeltmem gerekiyor. Hemen bakayım nasıl düzelteceğimi. Benim kasamı borçlandırarak kasa hesabımdaki parayı fiili kasaya eşit yapmam gerekiyor. yirmi bin lira borçlandırdım. Peki karşılığında hangi hesabı alacaklandıracağım? üç yüz doksan yedi sayım ve tesellüm fazlalıkları hesabını alacaklandırarak ben kasa fazlası kaydımı atıp fiili kasamla muhasebe kayıtlarımdaki kasamı ne yapıyorum arkadaşlar? Denklemiş oluyorum yüz yirmi bin lira olarak. Peki ben bunun nedenini araştırdım. Nedenini buldum. Ne yapmışım? Bir örnek verdim sizler için. Kredi çekmişim. Ben bu krediyi çekmişim. Parayı gidip kasaya bırakmışım. Fakat muhasebe kayıtlarını işlemeyi unutmuşum. E tabii ki de o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Benim kasamda Muhasebe kayıtlarını işlemediğim için e, eksik bir para görünüyor fiili kasadan. O zaman ne yaptım? Diyorum ki ben üç yüz doksan yedi sayım ve tesellüm fazlalıkları hesabını yirmi bin lirayı burada kapattım. Borçlandırarak üç yüz banka kredilerinin hesabını yirmi bin liraya açtım. Hem banka kredimi de işlemiş oldum. O zaman diyorum ki nedeni belli. Nedeni belli ise yine herhangi bir hangi hesaba aitse, bu satıcılar hesabı da olabilir bu arada. Personel hesabı da olabilir, alıcılar hesabı da olur. Hiç fark etmez. Nedeni hangi muhasebe hesabına e, denk geliyorsa onu alacaklandırıp karşılığında üç yüz doksan yediyi borçlandırarak kapatıyoruz. Nedeni belliyse. Diyelim araştırdım araştırdım ben yine nedenini bulamadım bunun. Bunun nedenini bulamazsam arkadaşlar ne yapıyorum? Yine üç yüz doksan yedi sayım ve tesellüm fazlalıkları hesabını borçlandırıyorum. Karşılığında altı yüz yetmiş dokuz diğer olağan dışı gelir ve karlar hesabını da ne yapıyorum? Alacaklandırıyorum. Çünkü kasamda bir fazlalık var. E bu benim gelirim. Benim bunu kayda almam gerekiyor. O zaman ben bunu yirmi bin lira ne yaptım arkadaşlar? Alacaklandırdım. üç yüz doksan yediyi de yirmi bin lira borçlandırarak kapattım. Hangi durumlarda? Eğer fazlalığın nedeni bulunamazsa gelir hesabını atılarak kapatılır diyoruz. Evet, size buraya kadar hem kasa noksanını hem kasa fazlasını anlatmaya çalıştım. Hangi hesabın kullanıldığını, arasındaki farkları, sorular geldiğinde nasıl cevaplamanız gerektiği. Özellikle arkadaşlar S G S sınavlarında kasa noksanı, kasa fazlası hesaplarından sorular geliyor. Ya size örnek verirler, ilk maddeyi sorarlar ya da bunun nedenini verirler. Bu kasa noksanının nedeni belli şudur. Aşağıdakilerden hangisi bu nedeninin muhasebe kaydıdır derler. Ya da nedeni yok, nedeni bulunamadı. Aşağıdakilerden hangisi bunun muhasebe kaydıdır derler. Bu şekilde yani e, süsleyerek anlatırlar size. Biraz karıştırırlar belki ama mantık budur. Bunu oturttuğunuz noktada her birini yaparsınız. Özellikle şu şablonu arkadaşlar, şu büyük küçük yaptım ben sizler için. Özellikle bunu yaptım. Aklınızda böyle daha rahat kalabilsin diye. Ee, o yüzden bu iki tane hesabı karıştırmaktan korkmayın. Bu şekilde bir şablonu sınava girdiğinizde aklınızda tuttuğunuz noktada çıkabilecek her soruyu cevaplarsınız. Bugünlük eğitim videomuzun yine sonuna geldik. Umuyorum faydalı bir videomuz olmuştur. Diğer eğitim videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Takipte kalalım.